Merhaba, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel olan e, kabartmalı mum ışığı modelini nasıl yaptığımı göstereceğim. E, ben e, ilmek sayınızı sekiz ve katları olarak atmanız gerekiyor. sekiz ve katlarını attığını, attıktan sonra iki tane de kenar ilmekleri için atmamız gerekiyor. Ben e, ilmeklerimi attım. Bir sırada haroşa örüp ön yüzüne geldim örgümün. Bakın bir, iki. iki tane düz ördüm. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane ters ördüm. Daha sonra üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ters, üç tane düz. bir, iki ve üç. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğim kalmış. üç tane düzümü yaptım. beş tane tersimi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane tersimi ördüm. Sonda yine iki tane düz yapıyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın bu da benim kenar ilmeğim. Pardon, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın beş ters üç düz olarak modelimizi kurmaya bu şekilde başlıyoruz. Arka yüzünde ilmeklerimizi tersi ters düzü düz şeklinde örüyoruz. Ve tekrar örgümüzün ön yüzünde modelimizi başlayacağız. Zeminini oluşturduk. Bakın ters örmüştük. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bir, iki tane tersim oluşmuş. Önde iki düzdü bu. Bakın önde ördüğüm beş tersim arkada beş düz oldu. iki, üç, dört ve beş. üç tane de düzüm vardı biliyorsunuz. Arkada ters oldu. üç.
bir, iki, üç, dört ve beş. üç tane düzüm arkada ters oldu. Daha sonra beş tane tersim var. iki, üç, dört ve beş. Daha sonra kenarda olan üç tane düzüm bu da. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Modelimizi yapmaya başlayacağız artık. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düzüm var burada. Terslerimden örüyorum. iki, üç, dört. Bakın dört tane tersimi ördüm. Bir te- tersim, bir düzüm. Bakın üç tane düzüm vardı biliyorsunuz. Tersimden de bir tane kaldı. Tersimin yönünü çevirdim. Ve tersimle düzümü birlikte alıp bakın pardon önce şişimin yok pardon ya. E, tersimle düzümü birlikte alıp ördüm ve kestim. Bakın ikisini birlikte ördüm ve kestim. Daha sonra şişimin üzerine ipimi doladım. Arada bir tane düzümü ördüm. Bakın tekrar şişimin üzerine ipimi doladım. Bakın bir düzümü bir tersimi yine birlikte örerek kestim. Bakın bu şekilde. O aradaki bir tane düzüm kaldı. Daha sonra terslerimi yine örüyorum. bir, iki, üç. Bakın üç tane tersim kaldı arada zaten. Bakın bir tersim bir düzüm. üç düzüm vardı biliyorsunuz. Tersimin birinin yönünü çevirdim. Önündeki düzle birlikte kestim. Bakın ikisini birlikte kestim. Şişimin üzerine ipimi doladım. Aradaki bir tane düzümü ördüm. Tekrar şişimin üzerine ipimi doluyorum. Bakın bir düzü bir tersi. İkisini birlikte örüp bakın kestim. Artık modelimizi oluşturmaya başladık.
Bakın burada yine bir tersim bir düzüm var. Buraya da bir model koyalım istiyorum. Bakın ikisini birlikte ördüm, kestim, üzerine doladım ve bir tane düzümü ördüm. Bu da benim kenar ilmeğim. Evet, modelimizi oluşturmaya başladık. Örgümün ters yüzündeyim. Bakın yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bir tersim var. Üzerine doladığım ilmeği, bakın üzerine alıp ajur oluşturduğum ilmeğimi arka yüzünde düz örüyorum. Ters değil, düz örüyorum. Arada bir tane düzüm var. Ay pardon, aradaki kestiğim o ilmeğim ters oldu. Onu ördüm. Daha sonra bir, iki, üç tane düzüm. Bakın bir tane tersim var. Üzerine alıp ördüğüm, ajur yaptığım ilmeği düz örüyorum. Arkada ters değil, düz ördüm. Arada bir tane düzüm var biliyorsunuz, onu ters ördüm. Ajurumu yine düz ördüm ve diğer ilmeklerimi geldiği şekilde örmeye devam ediyorum. Örneğimizi hep örgümüzün ön yüzünde koyuyoruz. Yani ön yüzünde modelimizi yapıyoruz. Bakın bu doladığım, ajur yaptığım, düz ördüm. Arada bir tane tersim var. Ajur yaptığımı düz ördüm. Bir tersim var. Ve diğerlerini düz bir şekilde örüyorum. Diğer ilmeklerimi nasıl görüyorsam o şekilde örmeye devam ediyorum. Bu da benim kenar ilmeğim. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Bakın. Önde tekrar modelimize devam ediyoruz. Başlangıç ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra biliyorsunuz iki tane düzüm vardı.
Terslerimi örüyorum. Bakın daha sonra yine bir tersim bir düzüm kaldı. Tersimin yönünü çevirdim ve tersimle düzümü birlikte örerek, bakın herhangi bir artış olmasını önlemek için bunu yapıyorum. Daha sonra şişimin üzerine ipimi doladım. Bakın az önce arkada düz ördüğüm ilmeğimi ters bir şekilde ördüm. Arada bir tane düzüm var, ördüm. Bakın bir tane düzümü ördüm. Doladığım ilmeği ters bir şekilde ördüm. Tekrar tığımın e, şişimin üzerine ipimi doladım. Bakın bir düz bir ters, ikisini birlikte örüyorum. Arttırma yaparken bir taraftan da eksilme sağlıyorum aslında. Herhangi bir artış olmaması için, örgümün kötü durmaması için yapıyorum bunu. Bakın yine bir ters bir düzüm kaldı. Çeviriyorum tersimin yönünü. Düzümle birlikte ikisini örüyorum. Bakın şişimin üzerine ipimi doladım. Bir tane tersim var. Az önce doladım. Düzümü ördüm. Tersimi ördüm. Yine şişimin üzerine ipimi doladım. Bir düz bir tersi birlikte ördüm ve eksilttim. Bakın bu şekilde oluyor. Daha sonra iki tane, aa pardon, burada da bir model koymuştuk. Ee, bunu tekrar tersimi çevirdim. Düzümle birlikte ikisini kestim. İpi doladım. Az önce yaptığım ajur ters yapmıştık. Arkada düz örmüştük biliyorsunuz. Onu tekrar ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın burada yarım bir model oluyor yani. Bakın bu şekilde oluyor modelimiz. Daha sonra şimdi ön yüzünde kabartmalarını yapacağız. Nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tersim var, ördüm. Bir düzümü ördüm. Üzerine doladığım ajurumu da düz örüyorum. Daha sonra bir tersim var. Bir düzüm var yine. Bir tersim. Üzerine doladığım ajuru da düz örüyorum. Düz ördüm yine. Bir tane tersim var. Bir düz. Üzerine doladığım ajurum da düz. Daha sonra bir tersim var. Bir düz. Bir ters, ajurumu düz örüyorum. Bir sonrakini de düz ördüm. Arada bir tane tersim var. Daha sonra düz, ajurumu düz ördüm. Daha sonra bir tane tersim var. Ve sonrasında kalan üç tane düzümü ördüm. Kenar ilmeğim dahi son üç tane de ters bir şekilde ördüm. Dediğim gibi yine buna da istediğiniz şekilde lastik uygulayabilirsiniz. Hangi lastik hoşunuza gidiyorsa onu uygulayabilirsiniz. Ama lastikten sonra dediğim gibi bir sıra arkada e, ters örerek gelmeniz gerekiyor ki modeli önde doğru koyabilmeniz için. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra iki tane düzüm var. Bir, iki, üç. Bakın üç tane tersim, düzüm, ters, ters. Bakın arada bir tane düzümüz hep vardı. Onu hiç bozmadık biliyorsunuz. Şimdi kabartmayı nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Bakın sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye battım. Bakın üçüncüsünün en dibine battım. Saydıktan sonra ve buradan bir ilmek çıkarttım. Bakın bir. Üzerine doladım. Tekrar battım ve yine bir ilmek çıkartamadım. Bir ilmek çıkartıyorum. Yani o üçüncü ilmeğin dibine battığımızda üç tane ilmek çıkartıyoruz. Daha sonra bu ilmeğimizi serbest bırakıyoruz. Onu örmeyeceğiz. Bakın üç tane çıkarttık. Daha sonra bunu yine tersleri ters, düzü düz örüyorum.
Aradaki bu tersi de düze çeviriyorum bu arada. üç tane düzüm oluyor. Tersi örüyorum. Bakın yine düzüme geldim. Aradaki hep düz yürüttüğüm o düze geldim. Bakın sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. Bakın üçüncüden bir ilmek çıkarttım. Daha sonra üzerine doladım. Aynı yere tekrar battım. Bakın aynı yere tekrar battım ve bir ilmek daha çıkartıyorum. Bakın üç tane çıkarttım yani. Bunu gevşek bırakıyoruz. Daha sonra o düz olan ilmeğimizi bırakıyoruz ve diğerlerini örmeye devam ediyoruz. bir, iki. Bakın üç tane düzümü yapıyorum. Aradaki o tersi de düze çeviriyoruz. iki, üç tane düzüm oldu. Tersimi ördüm. Bu da tersti. Ördüm. Bakın bu kenarda da küçük bir model yapmıştık biliyorsunuz. bir, iki, üç. Üçüncüsüne battım. Burası biraz zor olacak. Bakın çıkarttım. Daha sonra şişime ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Ve bir ilmek daha çıkarttım. Bakın üç tane çıkarttım. Daha sonra bunu serbest bıraktım ve kenar ilmeğimi ördüm. Bu şekilde. Bakın kabartmalarımızı nasıl yaptığımızı çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız şimdi. Örgümün arka yüzündeyim. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın az önce üç tane ilmek çıkartmıştık. O ilmeklerimizi düz bir şey ters bir şekilde hepsini tek tek örüyorum. Bakın bir, iki, üç. Bakın az önce üç tane çıkarttığım ilmekti bu. Daha sonra iki, iki tane düzümü ördüm. Artık bu üç tane önde düz olacak, arkada ters olacak. Onları ters bir şekilde ördüm. Bakın bir, iki, Bakın bu az önce e, çıkarttığım üç tane ilmeğim. Bunları şu anda burada ters örüyoruz. bir, iki ve üç. Daha sonra iki tane düzüm var. Onu örüyorum. bir, iki. Arada önde üç tane düz yapmıştık biliyorsunuz. Bunları da ters bir şekilde örüyorum. Daha sonra yine düzlerim var. bir, iki tane düzümü ördüm. Dolayıp çıkarttığım üç taneyi ters bir şekilde örüyorum. iki ve üç. Daha sonra gördüğüm şekilde örüyorum kalan ilmeklerimi. iki ve üç. Bakın tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın daha sonra ben ne yapmışım burada, yanlış yapmışım. Bu üç tane düz olacaktı. Ben yanlış örmüşüm. Arka sırada bunu düzeltmem gerekiyor. Ben niye kendi kendime eziyet ettim acaba şu anda? Bakın düze çevirdim. Ördüm. Bir sonrakini yine düze çeviriyorum. Bu eziyeti ben kendi kendime yapmış oldum bu arada. Düz bir şekilde ördüm. Daha sonra Bakın. Bir tane tersimi ördüm. Aslında burada yapmam gereken işlemi orada yapmışım. Yanlışlık olmuş. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Daha sonra bir, iki tersimi ördüm. Bakın, üç tane ilmek çıkartmıştık. Arkada bu üçünü düz ördük, ters ördük biliyorsunuz. Bakın iki tanesini, bakın o üç tanenin iki tanesini birazcık gevşetelim. Hı. İki tanesine bu şekilde girdim. Bakın ortadaki ilmeği başa çevirdim. Bakın yerleri değişmiş oldu, başa geçti. Üç taneyi birlikte ördüm ve kapattım. Bakın diğer modelde tekrar göstereceğim. Terslerimi ters örüyorum. üç tane düzüm var. iki, üç. Modelimiz kaymış oluyor aslında şu anda. Bunu yaptığımız bu işlemle modeli de kaydırmış oluyoruz. Diğer sırada yere değişecek. Bakın üç tane ilmeğimize geldik. Şimdi birazcık bu ikisini gevşetiyorum. Baştakini ve ortadakini. Daha sonra bu şekilde çapraz giriyorum. Bakın çapraz girdim. Yönlerini çevirdim. Bakın ikisinin yönünü çevirdim. Ortadaki başa gelmiş oldu. Baştaki de ortaya. Daha sonra üçünü birlikte ördüm. Bakın üçüne birlikte girdim şişimle ve üçünü birlikte örüp kapattım. iki, üç tane düzüm var. bir, iki, üç. Bakın üç tane kabartma için yaptığımız yer. Şimdi baştaki ve ortadakini birazcık gevşettim. Bu şekilde şişimle çapraz bir şekilde girdim. Ortadakini başa, baştakini ortaya götürdüm. İkisini yerini değiştirdim ve daha sonra üçüncüyü de şişime alarak üçünü birlikte ördüm ve kapattım. Bu da benim kenar ilmeğim. Bakın kabartması bu şekilde oluyor işte. Şimdi örgümün ters yüzündeyim. Bakın.
Örgümün ters yüzünde nasıl bir işlemle devam ettiğimi sizlere göstereceğim. Modelimizin de aslında yerini kaydırmış olduk. Şimdi e, farklı yerden model açmaya başlayacağız. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm. Bir, iki tane. Aa, pardon, onu ters değil, onu düze çevireceğiz. Az önce boğduğumuz ilmekti o. Ben <laughs> ya Allah'ım kafam. Bakın bunu da az önce boğduğumuz o üç taneyi de düze çeviriyoruz arka yüzünde. Bakın düze çevirdim. iki, üç tane düzüm oldu. Bakın bir, iki, üç. Öndeki üç düzüm. Onu çevirmiştik, yapmıştık biliyorsunuz. Daha sonra bir, iki, bakın az önce boğduğumuz üç taneyi de düze çeviriyoruz. üç, dört, beş. Bakın yine beş tane tersim oldu. Daha sonra üç tane önde düz, arkada tersim var. Yani başladığımız yere tekrar dönmüş olduk. iki, üç tane boğduğumuz ilmek bu. Bunu da düz bir şekilde yaptık. Bakın üç, dört ve beş tane önde ters, arkada düzüm var yine. bir, iki, üç tane düzüm. Bu da benim kenarda olan iki tane düzüm. Ve bu da kenar ilmeğim. Ördüm. Bakın modelimizin kurulumunu yaptığımız şekle döndü. Şimdi bakın üç tane düzüm bu araya geçti. Şimdi kuracağımız model bu aradan olacak. Yani yerleri değişmiş olacak. Bakın onu da göstereyim sizlere son kez. Bakın nereden nasıl kuracağınızı göstereyim. Zaten modelin nasıl kurulduğunu göstermiştim. Bakın kaydırınca nasıl yapacağınızı da göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
Daha sonra iki tane düzüm var biliyorsunuz, kenar ilmeğinden sonra başlangıçta yaptım. Burada arada bir tane tersim kaldı. Daha sonra üç tane, aa pardon, modelimi koymaya başlayacağım. Modelimi kaydırmıştım çünkü. Bakın bir tane tersim kaldı. Bu tersimi çevirdim. Düzümle birlikte kestim. Bakın kestim. Modelim bu tarafa kaydı çünkü. Şişimin üzerine ipimi doladım. Bir tane düzümü ördüm. Şişimin üzerine tekrar ipimi doladım. Bir düzü ve bir tersi, ikisini birlikte kestim ve modelimi oluşturdum. Daha sonra terslerimi örüyorum yine. bir, iki, üç, üç tane tersimi oluşturdum. Daha sonra bakın bir tersim bir düzüm var. Tersimin yönünü çevirdim. İkisini düzümle birlikte ikisini ördüm. Üzerine ipimi aldım. Ortada bir düzüm var. Ördüm. Tekrar tığ, şişimin üzerine ipimi doladım. Bir düz bir tersi birlikte kestim. Bakın modelimiz kaydı. Şu, burada yaptığımız model bu tarafa kaydı. Bakın bir tane bu tarafa, bir tane bu tarafa kaymış oldu. Bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Tersimin yönünü çevirdim. Düzümle birlikte kestim. Üzerine ipimi doladım. Bir tane düzümü ördüm. Tekrar doladım. Bir düzüm bir tersimi birlikte kestim. Kalan ilmeklerimi yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın modelimizi kaydırınca da bu şekilde oluşturmaya başlıyoruz. Zaten başlangıçta modelin nasıl yapıldığını sizlere gösterdim. Modelimiz bu şekilde oluyor. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Modelimizin oluşumu bu şekilde. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.